Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kansere dair merak ettiğiniz konuları konuşmaya devam ediyoruz. Nuri Hocam merhaba.
Merhaba İnanç.
Bugün halkımızın aslında çok merak ettiği ve bize poliklinikte gelip defalarca sorduğu ve tereddüt ettikleri bir konuyla ilgili seninle konuşmak istiyorum. Halk arasında kansere bıçak değmez şeklinde bir yaygın bir kanaat var.
Evet.
Ve bu düşünce de aslında tanının gecikmesine, hastalığın çok ileri evrelerde tanı almasına sebep olabiliyor. Bu konuyla ilgili görüşlerini alabilir miyim?
Gerçekten sadece kanserde değil, tüm hayatımızda doğru bildiğimiz pek çok yanlış vardır. Aslında öyle bir inanmışızdır ki doğruların yerini almıştır, gerçekleri maskelemiştir ve o yanlışlara hep inanmışızdır. Annelerimiz anlatır, ninelerimiz anlatır ve biz hep bir şekilde onlara inanırız. Ama senin de parmak bastığın gibi kansere bıçak değmez ifadesi tam bir yanılgıdır. Tam aksine eğer bir kanser türü tedavisini ameliyata şans verebilecek şekilde hekime geldiyse, bir tıbbi onkoloğa geldiyse o hasta gerçekten piyangodan bir ödül almış gibi şanslı bir hastadır. Akciğer kanserini düşünün, hastaların neredeyse %15'i. Meme kanserini düşünün, belki yarı yarıyası. Kalın bağırsak kanserinin yarı yarıyası. Yani bir şekilde pankreas, mide gibi neredeyse 3'te 1'e, 4'te 1'e düşen bu şanslı hasta oranı aslında ameliyattan korkan, gereksiz yere ameliyatla, bıçakla tümör vücudun farklı yerine gider endişesini halkımızın arasına yaymıştır. Ama hem ameliyat hem de dokudan örnek almak günümüz tıp teknolojisinde son derece güvenli, tümörü gösteren tomografi ve ultrason sayesinde direkt hedef lokalizasyonlu olduğu için, ameliyat alanları artık neredeyse robotik yapıldığı için ya da laparoskopik olarak karın bile açılmadan yapıldığı için son derece güvenilirdir ve bırakın bıçak değmemeyi, keşke cerrahlarımız tarafından ameliyat edilip sonraki döneminde biz tıbbi onkologlar tarafından tedavinin pekiştirmesi, yani kanda ya da tümör yatağında kalacak diğer kalıntıların da yok edilmesi fikri pratiğimize yansıyabilse.
Evet. Biyopsi ile ilgili peki dikkat etmemiz gereken ya da kaçınmamız gereken kanser türleri var mıdır?
Bunun en büyük örnekleri özellikle karın boşluğundaki pankreasta ve midede tartışılmıştır. Midedeki biraz daha kısmen az endişe yaratmıştır. Çünkü endoskopi içerisinde midede kalıntı, yani midenin bir tarafından bir tarafına gitmesi çok fazla bir endişe yaratmazken, özellikle sindirim organlarımızın en temellerinden olan pankreasta acaba biyopsiyi alırken o tümörlü doku çıkarılması esnasında karın zarına, periton, omentum alanına bir tehdit ya da bir yayma yaratır mı diye.
Evet.
Görülmüş ki günümüz teknolojisinde yapılan biyopsiler son derece korunaklı işlemlerle direkt tümör hedefli olduğu için yayma ya da tümörü farklı bir alana iletebilme riskine sahip değildir. Ama iyi bir biyopsi hastanın sağlam, istikrarlı tedavisi, akıllı ilaç, immünoterapi ya da kemoterapi hangisini sıralı verebileceğimizi yönlendireceği için bırakın tehlikeli olmayı, tedavinin sağlıklı, istikrarlı ve başarılı olabilmesi için mutlak ihtiyaçtır.
Çok teşekkür ediyoruz Nuri Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve merak ettiğiniz konuları yorumlara bırakmayı unutmayınız.